Merhaba gençler, ben Tuncay. Bugün sizlerle birlikte Korku Dünyamızın ikinci bölümüyle karşınızdayım gençler. Evet.
Varilleri topladıktan sonra küçük bir gezintiye çıkmak istemiştim ama bu arkadaşlarla karşılaştım.
O ne lan? Onlar ne? Bir dakika. Sen kimsin? Alo.
Bu elemanları öldürdükten sonra ilk korkunç yapımızı görüp kalp krizi geçirmeye hazırdım.
Ee, galiba. Abi bu ne? Şunları bir alalım. Oğlum, oğlum. Oğlum bu domuza ne yaptınız lan? İşkence mi yaptınız? Bu ne böyle ya? Allah Allah. Adamlar domuza işkence vermiş. Kalk çartkanı mı? Bir dakika bir dakika, vardı mı çıkacak? Abi şaka mı bu? Bir dakika, bu ne? Herobrine kafası. Lan Herobrine'i kim gebertmiş? Abi demek ki birileri daha yaşıyormuş burada. Öğrenmiş olduk. Kralım bunda. O ne lan? Mezarlık. Et. Bildiğin mezarlık bura. Şuna bak. Kafasına kılıç geçirmişler.
Kaçın!
Kafanın, kuru kafanın. Abi mezarlığın içinde odunun, yok tahtanın ne işi var gerçekten yani. O iskelet gel lan buraya. Dırı dırı dırı.
Geri basın.
Bir iskeletin en zayıf olduğu yer su altıdır. Çünkü su altında hem boğuluyor. Yok, iskelet boğulmuyor sanırım. Bilmiyorum. Boğuluyor mu boğulmuyor mu? Ama demir. Vallahi de billahi de demir buldum. Oo lav, zümrüt. Her şey var bu madende. Mükemmel. Toplayalım o halde. Gel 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 gel. Oğlum sen ne artistlik yapıyorsun lan?
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımızı bırak da biz karar verelim aga.
Sen ne yapıyorsun lan? Manyak.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
<gasps> Allah'ım ya Rabbim, o neydi? Allah zombi sürüsü. Allah zombi sürüsü geliyor. Bekle bekle, ben onları nasıl geberteceğimi biliyorum. Oy, şurada da bir zombi var. Gel gel, sen çiftçisin gel. Senin başımız üstü.
Yeter lan yeter! Yeter!
Abi mi diyeyim, abla mı diyeyim, ne diyeyim abla. Sen fena bir dayak yemişsin galiba. Neyse. Oo. Oo. Lan mezarını açayım. Allah, mezar açıyoruz. La bir sürü kemik çıktı. O neydi lan? Tabutunu açtık adamın resmen. CurseForge'a gittim. Yorumlara baktım. Hangi mod olduğunu bilmiyorum ama bir modda bir büyük on sekiz yaşı falan vardı dedi. Bu mod çok rahatsız edici dedi. Abi ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız ya? Gel gel gel. Abi bu ne golem kesermiş gibi. Gel. Gel sen de gel gel. Abi bir kazmanızı düşürün ya. Abi kaç tane <gasps> isim etiketi. İsim etiketi düşürüyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Zombi verin lan bana. Hop. Kalk lan. Gel gel gel. Gel gel. Hop. Evet, bunu da kestik. Abi yarım kalbim var. Ne olur kimse ok mok atmasın. Lan adam gibi yemek var bana. Bu durumda çürük et mi yenir? Şöyle karpuz yiyeyim, evet. Yaza girmek üzereyiz. Bir karpuzu önceden peşin yiyoruz, evet. Normal yemek bulamıyoruz bak. Koyun etlerim bitiyor. Cesetleri yemeye başladım artık. Bu ne ya? Artık o cesetler bitince de tahta falan kemiririz yani. Oo. Gene o şeyden var. Girmeli miyim? Merhabalar. Evet, gene aynı şey zaten. Çok fazla korkmak için bir sebep yok. Şöyle alayım bunu. Heh. Yani. Ama sandığı merak ettim bak. Aynı mı? Aynı şöyle. Değiştirelim. Evet. Yani aynı. Zaten bakmaya gerek yok. İnelim buradan. Slenderman'in kağıtlarını almayacağım artık. Hani gerçekten yorumlara yazmayın o Slenderman'in kağıtlarını al diye. Çünkü gerçekten Slenderman jumpscare atıyor. Saldırıyor yani. Çok da güçlü, seksen canı falan var ama ben Slenderman'i sevmiyorum, evet. Kim sever ki? Abi bura nere? Abi bura bizim okula benziyor ya.
Hmm, bizim okula benziyor gerçekten. Bizim okul ama bizim okulda giriş iki kapılı. Abi Minecraft dünyasında böyle yapılar görmek gerçekten insanı oyuna heveslendiriyor ya. Mükemmel. Evet. Ve deminki şeyin yakınında da bu mezarlığın olması hiç hayra alamet değil bence.
Kaçın!
Ay senin geldi yine ya. Böyle cesetlerimizi yiyelim. Oo, zehirlenmedim. Abi yüzde yirmi ihtimal zehirlenmemem. O üç tane var lan. Ben, ben hiç oraya gitmeyeyim. Çok teşekkür ediyorum. Ay ay ay, ay sakin lan. Manyak. Gel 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 gel, seni buradan avlayalım gel. Gel. <gasps> Oo, üç kişi. Ama ayıp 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 ayıp. Hayır. La git. La git. Hayır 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 hayır. Bir dakika, yatak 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 yatak. Yatak koymam lazım. Geliler mi? Geliler. Hala geliler. Yatak. Ya yatak nerede? Kaç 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 kaç. Koydum. Evet tamam. Hop. Evet tamam. Öldü. Ver. Lan oğlum öl. Sinirlendirme lan beni. Bak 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 bak. Oğlum ne yapacaksınız? Slenderman'i mi çağıracaksınız? Lan zırhımı kırdılar. Gel. Geber artık. Tamam. Oha. O elmas kazmayı ver bakayım sen bana. Sökül o elmas kazmayı yere. Sökül. Sökülün lan. Sökül. Sökül sen de altınları. Oh. Sökül. Oğlum ne oluyor? Bir dakika, bu ne? Ay beyin. Oo, zombi beyni. Vuracak mıydın lan? Vuracak mıydın lan? Vuracak mıydın lan? Abi kuvvet var. Şunu bıçağını bir düşür bakayım bana. Bıçak değil, balta bu arada. Ee, yok burada değil. Evet burada. Evet. La burada da değil. Evet. Bu sefer fake yedim abi. Böyle. Bunu bırak. Evet tamam. Böyle vallahi demir set olacağım ha. Her her yapıdan bir demir. Oy! Sakin lan. Sen bana çalışır mısın? Evet çalışamadı, neyse. Gidelim. Yolumuza devam edelim. Şöyle yemek yiyelim abi. Elimdeki tek yemek bu, o yüzden yiyorum gerçekten.
Başka yemek kalmadı bende. Bakın arkadaşlar, süt böyle içerseniz bakın. Çürük et yedim. Süt alıp içtim. Ve etki gitti. Resmen bir tane inekle şu çürük eti normal ete çeviriyorsunuz ya. Gerçekten böyle hileler buluyoruz ya. Aha, wow. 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 Çok güzel şeyler çıktı. Wow. Abi kaç tane çürük etim var benim? At lan. Burada hiçbir şey yok. Neyse gençler, ben bu spawn point'i kaydedeyim burada. Evet gençler, burada olalım. Bence bugünlük bölümün sonuna gelelim gençler. Gerçekten çok güçlü zombilerle karşılaştık. Bayağı bir çürük etimiz de var ama yiyorum yiyorum niyeyse doymuyorum arkadaş. Yiyorum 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 doyulmuyor ya. Neyse gençler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.